Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Kütük. Bugün sizlerle beraber değişik bir map'le beraberiz. Yeni serimizin adı Up. Yukarı yani. Şimdi nasıl bir şey olduğunu anlatacağım size ben map'in. Şimdi şöyle ki amacımız elimizdeki itemleri kullanaraktan üst tarafa ulaşmak. Şuraya ulaşmak. Bunun için çeşitli yöntemler deneyebiliyoruz. Hani o tarz güzel bir map. Şimdi ben ilk bölümü izledim. Öyle bir durum var. Bir anlamak açısından. Neyse, sıkıntı değil. Yanlış koyduk ama sıkıntı değil yani. Ben şunu yine 1'e alacağım her zaman gibi. Allah'ım. 1. Şimdi. Evet. Böyle bir ünümüz olmuş oluyor böylece ne. Bunlar her map'te tam olarak bilmiyorum orasını ama 7'şer blok yükseklikte. Şimdi bu gelsin. Ondan sonra bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin. Zannedersem bu şekilde bitiriyoruz burayı. Evet. Şimdi amacımız şuraya ulaşmak ama nasıl ulaşacağız? Ha, evet. Evet. Heh. Şimdi buna tıklıyoruz. Bir dahaki bölüme geçmiş oluyoruz böylece. Evet, düşürdü bizi bu arkadaş. Şimdi ne var başka elimizde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 herhalde. Bir şey denemek istiyorum ama bakalım olacak mı emin de değilim. Şimdi bir crafting table yapalım biz kendimize ilk başta bir. Ve olmadı. Evet, olmayacak. Evet, kötü oldu. Nasıl yapacağız peki? Şimdi şu snow'ları kartopuna dönüştürmemiz lazım. Böyle bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Nasıl olacak o? Allah Allah. Nasıl yapacağız? Yok, böyle olmaz. Bir saniye, şuradan biraz atarak bakalım. Evet, gayet de güzel çalışıyor. Şimdi nasıl yapabiliriz? Güzel map yani de. Aklıma şimdi normalde zaten olmazmış ki ama. Olmaz olmaz, yok. Üst üste koymaya yapmaya çalışacağız. O şekilde yapmaya çalışacağız. Snow, water bottle. Nasıl yapacağız ya? Allah Allah. İlginç. Şimdi böyle yapsak ne oluyor? Olmaz. Şimdi şöyle bir durum var ki şuradan itibaren ulaşmamız gerekecek. Bir bodozlama gidelim bir saniye bir. Gidelim bodozlama bakalım.
Evet. Olmadı. Peki buraya ne koyabiliriz başka? Allah Allah. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi şuraya bir blaze koysak. Gitme. Nereye gidiyorsun? Vur bana. Vur. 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 La vursana. Vur. Vur. Hah. Evet oldu. Tamam yeter. Tam başka işim kalmadı seninle. Ve evet böylece geçmiş olduk ikinci bölümü de. Allah'ım. Hah. <laughs> Adam mısınız oğlum siz? Güzel. Şimdi başka neyimiz var burada bizim? Bir adetinden pistonumuz var. Bu var. Bu var. Bu ne? Strength. O ne işim? Sugar ne işimize yarayacak? Slime block. Şuradan şöyle. Allah'ım. Böyle yapılmıyor muymuş o? Slime block'ları ne yapacağız? Şimdi pistonu böyle koysak. Pardon. Oha, pistona böyle gelebiliyor muymuş bize? İlk defa gördüm. Şimdi sen botum geliyor mu? Evet, bottom da geliyor, güzel. Bunu da alalım yanımıza şimdi. Şimdi buradan böyle dümdüz yardırmamız gerekecek. Bunu buradan bu şekilde yapalım. Şimdi evet. Hem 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 hem. Bu olmuyor mu? Nasıl yapacağız biz bunu şimdi burada? Şimdi şunlar bir işe yaraması lazım ama neye işe yarayacak? Bir fikrim var benim. Bir saniye. Şuradan bir restart atak. T bir restart. Şimdi 4 tanesiyle bir crafting table yapsak. Sonra bunu böyle yapıp şu slime bloklardan şöyle mesela bir tane bu slime blok yapsak. Sonra bunu böyle değil. Gelelim. Bunu böyle yapıp bunun üzerine koysak. Ardından da Şimdi indirdin mi sen? Şu inmiş halim bu şu anda. Galiba ne olduğuna dair ufak bir fikrim oluştu aklımda. Evet. Şöyle bir durum var ki benim aşağı inmem lazım. Bu geliyor muymuş bana? Evet, güzel geliyor en azından. Şimdi sen gel. Şimdi sen de gel. Şimdi seni şöyle koysak, seni böyle üzerine koysak. Evet, oluyor. Şimdi. Evet ama olmadı gördüğünüz üzere. Şimdi olabilir misin bakalım. Allah'ım kafam çarptı, Allah yapacağınız işi. Neyse. Şimdi Allah'ım olmadı. Ne yapacağız şimdi? Yine GG oldu bu. Olmaz ki ama böyle şimdi. Biz kaldık hatta bu sefer. Dur lan dur. Ben bunu yapacağım. Ama buldum ben yöntemi, sıkıntı yok. Büyük ihtimalle bu yoldan yapılacak. Şimdi benim yanında lan. Oh, yemin ediyorum acı çekiyorum şu anda. Sen yine gel bakalım yine şimdi be. Gel. Şimdi. Hayır. Hayır. Şimdi amacım şu. Amacım bu. Şuradan şu interneti bir keseyim bir saniye bir. Evet. Geldim. Şimdi. Evet, amacım buydu şimdi, güzel. Şimdi bunu böyle koysak. Ardından bunu böyle koysak. Ardından bunu böyle çaksak. Evet. Oluyor. Evet, şimdi olacak bakalım be. Evet. Allah'ım yine olmadı. Şimdi son bir kez daha şunu şuradan şöyle mesela nasıl koyacağız onu oradan? Çok çok Allah'ım nasıl koyacağız? El yetişmiyor. He evet. Bir saniye bir stand içelim bir saniye şimdi. Yine mi olmadı ya?
Bu böyle oldu mu olacak. Şimdi şu slime block gelsin bakayım bana bir. Slime block ne oldu la? Yukarıda kaldı slime block. Allah'ım. Bunlar ne işe yarıyor ya Allah'ım. Bununla ne yapılıyor bir saniye be. Böyle bir şeyler yapılıyor mu bunlarla? Şöyle bir şeyler falan. Şöyle bir şeyler falan yapılıyor mu? Ne bu? Beynim yandı. Şu an acı çekiyorum. Bildiğin acı çekiyorum. O benim slime bloğum nereye gitti ya? O yok oldu şimdi, ne olacak? Neyse. Restart yapalım şuradan şimdi. Ben bunu yapacağım. Bana ne? Bütün bölümü alsa da ben bunu yapacağım. Şimdi crafting table yapmadan slime block yapabilir miyiz? Şimdi kaç bloğumuz var? Evet. Bir de ya bunu yapmadan deneyeceğim bakalım. Bir saniye olacak mı? Şimdi şöyle yaparız ilk başta. İlk başta bunu koyarız. Daha sonra bunu koyarız. Daha sonra bunu böyle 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 koyarız. Sonra bunu böyle koyarız. Daha sonracığıma bunu böyle koyarız. Daha sonra da bunu böyle koyup işi bitiririz diyeceğim. Olmadı. Ha evet. Aslında olabilirmiş de. Ben şu an buga girdim birazcık, bir saniye bir. Allah'ım. Yine olmadı. Ben bunu bulacağım. Nasıl yapacağız ya? Small hint. Up bones. Evet, zıpla. Tamam. Ben de böyle düşünmüşüm zaten. Ver bakayım şunu elime şimdi. Şimdi. İlk tabanı neyle yapalım? Şimdi bunu böyle yaptık ki bunun burasına koyabilelim diye zımbırtıyı. Şimdi ondan sonra ha bir şey, bir saniye ya. Peki ben bunu böyle bir saniye be. Hadi be, ne kadar yavaş kırılıyorsun. Gel. Şöyle elemesine koyup üzerine bunu böylesine koyup sonracığıma bunu böyle koyup bunu böyle koyduktan sonra Bunu böyle koysam. Ardından da bunu böyle koysam. Sonra da şu düğmeye bassam. E ne oldu? Fuck you. Kaldı orada. İmdat. Abicim. Şu bloğu daha yakın bir yere koymam lazım. Allah Allah, nasıl yapacağız? Çok ilginç. Aklım almadı şu anda. Bir saniye. Şuradan bir restart daha çekeceğim. Tamam, bana büyük bir hint ver. Make a slime block and sticky piston. Ha, evet. Bak bunu söylediği iyi oldu arkadaşın. De bir saniye bir şimdi. Slime block. Şunu bir kapatalım. Slime block. Bir tanesiyle yapılıyor mu? Vallahi yapılıyormuş. Lan ben de diyorum bir saattir niye olmuyor ya. Evet, şu an her şey daha netleşti gibi sanki. Bir saniye, sen de gel. Peki şimdi ne yapacağız? Evet, şimdisi daha basit gibi. Şimdi ilk yapmam gereken şey yine aynısını yapacağım. Başta bunu buraya koyacağım. Sonra bunu buraya koyacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu zıplatacağım. Sonra nereye koyacağım? Sonra bunu koyayım. Sonra bunu koyayım. Sonra bunu koyayım. Sonra bunu koyayım. Allah'ım. Bu şekilde olacak ama. Allah'ım ölüyorum. Ben bunu kırabilir miyim acaba ya? Öyle bir şey olabiliyor mu? Çünkü ben hep buna çarpıyorum çünkü öyle bir durum var. Sen gel bakayım aşağı evladım benim. Gel. Gel bakayım. Heh. GG.
Stage 4. Evet. Birazcık yerden almış olabiliriz ama o kadar da olacak yani. Şimdi. Spam silverfish. Şunlardan böyle yapılıyor. Bu şekilde blok yaptık. Bir tane de bu var. Bir tane bu var. Grass. Grass ne için? Bunlar da bu şekilde blok yapılıyor. 3 bloğumuz oldu. Bayağı da bir yüksek bir şey yalnız orası ya. Vallahi. Bu ne? Speed. Speed'i kim yapsın? Speed'i geç. Grass. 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 Bow. Bow ne için? Şimdi benim bir aklımda fikir var şimdi. Bir saniye bir. Zaten grass'ı bir yere koyamayacağız. Öyle bir durum var. Evet, grass'ı bir yere koyamayacağımızdan dolayı. Şimdi. Malum. Allah nasıl yapılıyordu o? Hah. Zıpla. Hah. Bu böyle yapınca yapılıyor. Aa, evet. Evet. Şimdi bunu böyle koyduk. Evet. Böyle de bu şekilde yaptık. Aa. Yeah. Evet. Fuck. Fuck. Restart. Bu böyle olmayacak ya. Bakayım kaç dakika olmuş video. Evet arkadaşlar, ilk bölüm için yeterli gibi olacak ama ben bu bir saniye şu bölümü bitirip gideceğim ben hemen. Evet. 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 Sonracıma bunu böyle elime ver. Yani o anlama değil. O anlama değil de. Anladınız siz hani. Çok da fesat düşünmeyin o konu hakkında. Şimdi. Şimdi ne yapacağız? What the fuck? Oy anasını. Ne yapacağız? Aha. Tamam, güzel. He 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 he. G G. G G. G G. He he. He he he. Ink. Allah'ım. Versene. Ah.
Allah'ım niye böyle oldu bu? Ya yaptı ama yaptım, bana ne ya? Bana ne yaptım? Sonra şunu ver. Şu kalsın. Bu da kalsın. Ne bileyim ya, ne diyeyim. Bu da kalsın. Şimdi ilk bunu şöyle bir yapalım. Aa, olmadı. Sonracığıma. Bunu böyle yapalım. Sonracığıma. Bunu böyle yapalım. Sonracığıma. Ya niye bu olmuyor? Bir saniye, şuradan bir kez daha bir reset çekelim. Ya çözümünü buldum. Sıkıntı yok. Yapamıyorum ama. Allah'ım. Allah'ım. Ver şöyle hemen. Bir tane bundan ver. Bir tane de buradan ver. Şunu şöyle ver. Şunu şöyle ver. Şunu şöyle ver. Şunu şöyle ver. Bunu böyle ver. Bunu da at. Bunda bir işe yaradığı yok. Şimdi. Sıkıntı yok. Bunu zaten yaptım. Aa fuck. Evet. Burayı böyle yapmış olduk. Evet, burayı da böyle yapmış olduk. Evet, burayı da bu şekilde yapmış olduk. Fakat şimdi gelin görün ki olmuyor. Bu da olmadı. Hepsini deneyeceğim. Allah Allah. Hem çok ufak bir ihtimal ne yapacağımı anlamış olabilirim. Niye aşağı düşüyorsun? Allah'ım. Allah'ım. Vur demiş bana. Vur. Uf, gençler ya. Ben bunu yaptım. Bana ne? Vallahi ben bunu yaptım. Aa, bu girdi. Vallahi bu girdi. Ha, geçti, tamam. Ya bölüm uzadı uzadı ya. Yemin ediyorum. Bu iş böyle olmayacak. Bak ben bu bölümü yaptım. Öyle bir durum var. Yani yaptım sayın artık. Yani o kadar da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum şu durumda. Bu bölümde böyle değişik bir şeyler var ama.
Ne yapacağız? Knockback. Ha. Ha. Ben neyse. Şimdi kesiyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın demeden önce şunu da alalım. Bunu da giy. Tipe bak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.